%90 oranlarında bir artış bekliyoruz.
Uzmanlar hayatımızın merkezinde olan dijital materyallerin beraberinde getirdiği hastalık için uyarıyor. Aman dikkat! 17 günlük süreçte dijital bağımlı olmayın diyor.
Tabii ki ev içindeki bazı çözülmemiş ortamlarda bulunan insanlar, örneğin ilişki problemleri yaşayanlar, çocuklarıyla iletişim problemleri yaşayanlar tabii ki kendilerini soyutlamak için dijital bir dünyaya doğru kendilerini kaydırma ihtimalleri oldukça yüksek.
Peki neler yapılmalı?
Dış dünyada geçirdikleri kalan vakti kendileri için harcayabilecekleri ev içinde bir ortam yaratmaları gerekiyor. Bu anlamda en iyi gelen şeylerden bir tanesi kişilerin hep içinde kalan, yapmak istedikleri, yapamadıkları, ev içinde yapabilecekleri, kişisel gelişim anlamında, kendilerini geliştirmek anlamında bazı durumlara yönelmeleri olacaktır. Örneğin okumak gibi olabilir, araştırmak gibi olabilir. Hobiler edinmek, tamirat, tadilat işleri gibi ev işleriyle uğraşıp evinizi yenilemek gibi yollara, masrafsız yenilemek gibi yollara gidebilirsiniz.
17 günlük süreç çocuğu olan aileler içinse daha büyük önem taşıyor. Çocuklarda var olan dijital bağımlılık bu dönemde daha da artabilir. Bunun önüne geçmekse tamamen ailelerin elinde.
Öncelikle ailelere çocuklarıyla sohbet etmelerini öneriyoruz. Yani oynadıkları oyunlar hakkında konuşmak, ne gibi oyunlar oynuyor, internette eğer vakit geçiriyorsa, orada oyunlar oynuyorsa o oyunların içerikleri hakkında bilgi almaları gerektiğini düşünüyoruz. Daha sonrasında da ona göre bir zaman aralığı belirlemelerini ama bunu da ortak bir şekilde belirlemelerini istiyoruz.
Çocuklar dijital mecralardan ziyade aileleriyle daha fazla vakit geçirmeli.
Aileyle birlikte kutu oyunları oynayabilirler, kitap okuyabilirler. O okudukları kitap üzerinden sadece bir bölümü okuyup onun üzerinde sohbet edebilirler. Aynı zamanda ev içerisinde resim de yapabilirler.